Arkasından geliyor, tacize başlıyor ama kameranın görüş alanından çıkıyorlar.
Şahsın arkamdan geldiğini hissettim ve tam o sırada tacize uğradım zaten. Ondan sonra bağırmaya başladım.
Bağırmasıyla beraber de taciz şüphelisi koşarak uzaklaştı.
Şu anda şahıs kaçıyor.
Genç kızın yaşadığı korkunç anlarsa kameralara yansıdı.
Aşağı doğru devam ediyor sokaktan. İstanbul Caddesi
Sürekli kullandığım bir yol ve ilk defa böyle bir şey oluyor.
kaçıyor.
Olay geçtiğimiz cuma günü İstanbul Beşiktaş'ta yaşandı.
Geçti.
Arkadaşlarıyla buluşan 24 yaşındaki Dilek Sarıgül saat 23 sularında evine gidiyordu. Dünya Barışı Parkı'ndan geçerken olacaklardan habersizdi.
Şüpheli şahıs arkasından geliyor, tacize başlıyor ama kameranın görüş.
Genç kız bulunduğumuz bu noktaya, yani Cami Çıkmazı sokağına geldiğinde hemen sol tarafında bulunan gecekonduların yer aldığı karanlık ve ağaçlık bölgeden birinin kendine doğru yaklaştığını hissetti. Tedirgin olunca hızlı adımlarla yürümeye başladı. Merdivenlerden çıktığı sırada tacizci de onun peşindeydi ama aynı zamanda güvenlik kameraları da saniye saniye kayıttaydı.
Ben bağırmaya başladım. Başka birileri bağırınca da orada ne oluyor diye buradaki insanlar tepki verdi. O da kaçmaya başladı.
Genç kız bağırınca onu duyanlar yanına geldi. Şüphelinin peşinden koştular ancak yakalayamadılar.
Şu anda şahıs kaçıyor. Şahıs şu anda söylenerek kaçıyor.
Dilek Sarıgül yaşadığı olayın şokunu üzerinden attıktan sonra karakola gidip şikayetçi oldu.
Şu anda mahallenin yanına bir vatandaş geliyor.
Polis ekipleri şimdi her yerde görüntülerdeki şüpheliyi arıyor.
Şu anda şahıs kaçıyor. Aşağı.
Mahalleli ise benzer olayların yaşanmaması için bir an önce önlem alınmasını istiyor.
Bu yol hep karanlık. 2016 yılında bu park bir şahsa ait olduğu iddia edilerek kapatıldı ve buraya bir inşaat yapılacağı söylendi. Biz de burada oturan mahalleliler olarak ayaklandık ve bu inşaatın yapılmasını engelledik. Tarihten beri hiç parka hiçbir düzenleme yapılmıyor. Hiçbir ışıklandırma, hiçbir güvenlik çalışması yapılmıyor.